Kötüler böyle bilmem ne gibi yaşıyorlar böyle yani ölmüyor da bunlara. Bunlara bir şey olmaz. Kötü ya çünkü hiç üzülmüyor, ağlamıyor, kalbi sıkışmıyor, şekeri, tansiyonu yükselmiyor. Kötüye hiçbir şey olmuyor. Ne güzel. Gelsin paralar, havada bul, tavada ye. Derler ki erkeği parası olduğunda, kadını parasız olduğunda, kocayı karısı hasta olduğunda denersin. Yani karısı hastayken başka kadınlarla fingirdeşen adamlardan Allah hepimizi korusun.
Amin. Amin.
Allah da cezalarını versin inşallah. Kurban olduğum Rabbim.
Gidişin sessizliği, bilemem ki ben yarın.